Değerli İstanbullular, biz esasında Türkiye'nin ve Amerika'nın pazarlık masasına oturmasını asla kabul etmiyoruz. Bakınız, Amerika Dışişleri Bakanı Rubio dün bazı açıklamalar yaptı ve bu açıklamaları tüm dünya gördü. Açıkça Türkiye Cumhuriyeti'ni aşağılayan bir dil kullandı. Buradan iktidara açıkça sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin onuru hiç kimsenin kibirli söylemlerine malzeme yapılamaz. Amerika Dışişleri Bakanı resmi olarak Türkiye Devleti'nden özür dilemedikçe Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan Trump'la masaya oturmamalıdır. Bu mesele şahısların değil, doğrudan devletimizin izzet ve haysiyet meselesidir. Biz sizden Kıbrıs Barış Harekatı esnasında bütün olumsuzluklara rağmen, Amerika'nın küstah açıklamalarına rağmen, Amerika'nın küstah taleplerine kadar rağmen onurlu bir duruş ortaya koyan Ecevit ve Erbakan duruşunu göstermenizi istiyoruz. Ve şunu unutmayalım. Amerika'yla dost olan İsrail'le düşman olamaz.